Hemen Cemal Can'la başlıyoruz. Kısa bir Cemal Can analizi yapar mısın bizim için?
İlk zamanlarda o beraber elemeye geldiğimiz dönemi hatırlıyorum. Biraz daha böyle hani o içindeki cesareti görmemişim ben. O ilk zamandan bahsediyorum ama buraya geldikten sonra bence o da kendini keşfetti. İçindeki belki de bambaşka o içinde tutamadığı karakteri ortaya çıkardı. Çok güçlü bir karakter ortaya çıkardığını düşünüyorum. Ve bu seneki yarışmacılar arasında aslında en sevdiğim karakterlerden biri diyebilirim abi.
Hemen Nisa için neler söyleyeceksin?
Abi Nisa öncelikle memleketlim. Kendisi Boşnaktır. Nisa'yı da çok seviyorum. Nisa'da çok net gördüğüm bir özellik var ki buradaki bence bu sene gelmiş geçmiş yarışmacılar arasında kafası en farklı çalışanlardan bir tanesi. Bizim hayata baktığımız çerçevenin bambaşka bir çerçevesinden <laughs> bakıyor diyebilirim. Baktığımız konuların da aynı şekilde. Ama onun da çok temiz bir kalbe sahip olduğunu düşünüyorum. İyi ki de var. Nisa'sız bir Survivor 2020 olmazdı bence. İyi ki gelmiş. İyi ki annesi babası yollamış onu buraya.
Hey canım ya.
Peki. Hemen Elif için neler söyleyeceksin? Hemen devam ediyoruz.
Elif'in annesini gördükten sonra da kafamdaki her şey o kadar çok net oturdu ki annesi belli ki onu gerçekten kendi gibi yetiştirmiş. Yani Elif için de söyleyeceğim, maşallah abi. Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim Erkan'cığım.
10 numara bir karakter yani maşallah.
Evet. Sercan'ı şimdi senden dinlemek istiyoruz.
Hayat onu hep bir şekilde zorluklarla karşılaştırmış ama o hep güçlü kalmaya çalışmış, güçlü kalmayı başarmış. Bazen bazı konularda böyle bir tık yukarıdan konuşuyor bence. Hani burada ben herkesin gerçekten her konuda birbirine içten olması gerektiğini düşünüyorum. Bu söylediğimi de asla yanlış anlamayacağını düşünüyorum. Ama Sercan da bu sene bir iki kere tartışsam da gerçekten tanıdığıma mutlu olduğum arkadaşlarımdan bir tanesi.
Evet, sırada Evrim var. Evrim için neler söyleyeceksin?
Abi
Bu bana yapılmış bir komplo olmalı Acun Bey. Takımın yarısıyla kavgalıyım. <laughs>
Evrim'in buraya geldiğinden beri birkaç kez, hatta birkaçtan daha fazla benimle hatta birçok insanla aynı kafa yapısında olmadığını fark ettim.
Ama onun da yolu açık olsun her konuda.
Sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Ve Yasin'i soracağım sana.
Yasin'le birçok kez tartıştık. Birçok kez aynı yolu bulamadık. Ama Yasin'le alakalı en emin olduğum şey o temiz vicdanı. Bugünlere kadar o şekilde gelmiş. Bu zamandan sonra da Yasin'in her zaman yolu açık olsun isterim. Yasin'in her zaman yüzü gülsün isterim. Böyle abi.
Son sorumda Barış için neler söyleyeceksin?
Vallahi abi Barış'la alakalı söyleyecek bir tık daha fazla şeyim olabilir. Survivor'a ilk geldiğim dönemle şu zamanki Barış arasında herhalde Everest Dağı kadar fark görüyorum. Barış'ı ilk tanıdığım zamanlarda biraz daha içine kapanık, bence sosyalleşme anlamında biraz daha böyle durgun, etrafındaki insanlara güvenmeyen bir yapıdaydı. Ama ben Barış'ı tanıdıkça gerçekten hem onu tanıdığıma çok mutlu oldum, hem de onu daha önce tanımadığım için üzülür duruma geldim. Barış 10 numara kalbi var. Muhteşem bir kalbe sahip ve ben Barış'ın Survivor'da gerçekten kendini bulduğunu düşünüyorum. Özellikle son bir aylık süreçte, yani son bir aylık süreçte herkesin gördüğü o Barış'ın gerçek Barış olduğunu düşünüyorum. Ve yarışmanın başından beri de yol arkadaşlığı yaptığımız için, her gittiğimiz takımda beraber bir şekilde başarılı olduğumuz için de ekstra çok mutluyum. Kendisini de çok seviyorum. Abi çok güzel bir şeymiş. Ben size çok teşekkür ederim. Valla ne güzel oldu bu ya. <laughs> Öyle.
Ama son bir sorum daha var.
Ha buyurun abi.
O da kendin hakkında ne düşündüğün? Sence kısaca nasıl birisin?
Abi böyle kendimi hani anlatamam ama bence hani herkes az çok görüyordur. Buraya geldiğimden beri beraber olabildiğim, beraber olduğum herkese içimdeki mutluluktan az da olsa böyle paylaştırmayı istedim. Çok güzel bir ailede büyüdüm. Annem, babam, abim, ablam, yani düşündüğüm zaman gerçekten böyle sevgiyle büyütüldüm. Annem böyle sabah kalktığımda oğlum gözünü açma derdi, ağzıma mandalina falan atardı. Öyle diyeyim Acun abi. Siz ne düşünüyorsunuz Acun abi? Aslında sizin görüşünüz de benim için önemlidir yani. <laughs>
Ben biliyorsun düşüncelerimi yarışmacı elendiği zaman söylüyorum Berkan'cığım.
Tamam abi. <laughs> Eyvallah abi.
<laughs> O yüzden biraz beklemen gerekecek.
Tamam abi. Hayırlısı olsun.
<laughs> Belki de şampiyon olursun, orada söylerim düşüncelerimi, belli olmaz. Evet, hemen hatırlatıyoruz sevgili seyirciler. Berkan için oy kullanmak istiyorsanız Berkan yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Hemen Cemal Can'a geliyorum. Cemal Can, senle devam edeceğiz. İyi de bir gözlemcisin. Bakalım sen neler söyleyeceksin. Berkan'la başlayalım. Bize Berkan'ı anlatır mısın?
Sevgiyle ve mutlulukla büyüdüğü 2 kilometre öteden belli oluyor. Bunda gönlün çok rahat olabilir. Ve mutluluğunu paylaştıkça da mutlu olan insanlardan hep hayatım boyunca hep onların yanında olmuşumdur. Bu da beni yükseltmiştir çünkü. Gerçekten onu tanıdığım için çok mutluyum. Umarım hakkımızda hayırlısı olur. Bu kadar söyleyebilirim.
Evet, hemen Nisa'yı soracağım sana.
Nisa gerçekten... Nisa çok değişik. Yani ben Nisa'yı kelimelerle şu an ifade edemem çünkü 4 ay boyunca birçok şey yaşadım Survivor'da ve her zaman, her anımda bir şekilde yanımda oldu. İlk elemeden bu yana hiç ayrılmadan bu zamana kadar gelebildik. Benim farklı bir boyuttaki kız versiyonum gibi. Onu öyle adlandırabilirim. Ama IQ'su daha yüksek hali diyebilirim. Bundan sonraki hayatımda kazandığım insanlardan biri de Nisa.
Hemen Elif'i bize anlatır mısın?
Elif hani Survivor'da olması hepimizin eksikliği var ama hani dıştan baktığımızda onunla çok vakit geçiremedim ama karşı takımdan, o karşı bench'ten bakıldığında da hani dört dörtlük bir karakter. Gerçekten o dört dörtlük karakter seni tanımadan da dıştan baktığında belli oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Buraya geldiğimde seninle ilgili belki o tarz şeyler duymadım. Ama gerçekten hani bu ön yargımın da kırılması, o ön yargıyı kırman da beni inanılmaz derecede mutlu etti. Sen anlamışsındır.
Anladım.
Mükemmel bir karaktere sahipsin.
Teşekkür ederim.
Bu çok uzaktan gözüküyor. Seni tanımasalar bile yani.
Teşekkür ederim.
Evet, hemen sana Sercan'ı soracağım.
Evet, Sercan. Sercan'ın değişik bir kafası var. Belki de yapmış olduğu o uzun yıllar evden ayrılıp yapmış olduğu takım sporundan kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü daha ketun ve daha Yani daha nasırlı olması gerekiyor ki dış etkenlere karşı kendini koruyabilmesi için. Belki de ailesinden uzakta bu takım sporunu, bu milli mücadeleyi sürdürebilmesi için, daha sağlıklı bir şekilde sürdürebilmesi için. Bilmiyorum doğru mu söylüyorum Sercan?
Doğru doğru.
Ama hani bu şeyi hissediyorum, hani daha sağlam durması gerekiyor. İçinde çok gizli tuttuğu çok değişik bir mizahı da var. İnşallah o mizahını buradan sonra çıkartır ve o mizah kendine çok farklı şeyler katabileceğini de düşünüyorum. Abi bu çok güzel bir şeymiş, bayağı güzel.
Değil mi? Değil mi? Aynı hazzı yaşadık bak. <laughs>
Haftada bir yapsaydık her şey daha güzel olurdu.
Evet, Evrim'i soracağım sana şimdi.
Evrim. Survivor'ın tanıtım fragmanında dediği gibi o kadın o kadın. Ben Survivor'a gideceğim, Survivor evrim geçirecek. Gerçekten seveni olsun ya da sevmeyeni olsun, sevilmediği ortamda da konuşuluyor olabilen bir karakter demek ki burada iz bırakmış bir karakter demektir. Yani sev ya da sevme, seven de konuşuyor, sevmeyen de konuşuyor. Konuşuluyorsan demek ki burada varsın ve buranın en güçlü karakterlerinden birisin belki de demektir bu. Belki hırslarına yenik düşerek farklı, kendince yanlış olan hareketler yaptı. O kendince yanlış olan hareketleri de kendi de bazı zaman söyledi kendine. Hani yanlış ilerliyorum da dediği zamanlar oldu. Belki de hani o nefsine hakim olamadan yaptı bunları. Burası da bir sınav, hepimiz için bir sınav. Hepimizin farklı noktalarının öne çıktığı ve onlarla mücadele etmemiz gereken bir sınav. Atıyorum benim duygusallığım gibi. Atıyorum onun hırsları gibi. Ve bence hani son zamanlarda olan evrim, sen baştaki evrim o değil. Yani o evrim bu evrim değil gerçekten. Evrim için bunları söyledim. Evrimi biraz fazla kaçırmış olabilirim.
Peki. Yasin?
Yasin şu zamana kadar olan kavgalarını hep eşitlik, hep insanların haklarını koruma, yani en başından olan kavgası ve en sonuna başından olan kavgası bu zamana kadar hep bir şekilde taşlandı. Ama o Yasin'in içinde küçük bir çocuk kalbi var. Ve o çocuk kalbini ben en başında gördüm. O çocuk kalbi bana gösterdiği için gerçekten Yasin'e teşekkür ederim. Bu zamana kadar girdiği polemiklerin sebebi de hep insanların, belki onu sevmeyen insanların, belki onu çok seven insanların hep hakkını aradığı için bir şekilde o kavgaların içinde bulundu. Ve bu zamana kadar da kendimce konuşayım, bana hiçbir saygısızlığı ve hiçbir Sevgisizliğini de görmedim. Yani herkesle kavga etseydi benle de kavga ederdi düşünüyorum. O çocuk kalbini gördüğüm için gerçekten Yasin'e çok teşekkür ederim. Yol arkadaşım diyorum Yasin'e. Mesela buraya gelmeden önce Yasin'e inanılmaz bir ön yargım vardı. Dışarıdan çok antipatik gözüküyor. Bunu söyleyeceğim. Çünkü gelmeden bana mesela Instagram üzerinden işte şöyle şöyle böyle bir şeyler yaptı. Ben de buraya gelmeden dedim ki sizin prodüksiyondan birilerine, Yasin diye biri var. Bana gelmeden hani böyle bir şey yaptı. Bu haberiniz olsun. Ben adada herhalde bundan dedim çok çekeceğim. Ondan sonra adaya geldiğimde bir anda hani bu insan o insan değil. Hani dışarıda gözüken insan bu değil. Dışarıdan gördüğüm...
Sana ne yaptı adaya gelmeden anlamadım tam.
Bana adaya gelmeden önce ben Instagram'da Survivor postu paylaşmıştım. O Survivor postum belki şu an yok. Çünkü onun yüzünden. <laughs> Bir Survivor postu paylaşmıştım. Survivor'a gidiyorum diye. O da o postu hani ikimiz birlikte Acun Medya'da, Acun.com'da yayınlandığımız an ikimiz yayınlanmıştık. O da askerlerini, o askerleri olarak adlandırıyor takipçileri. Askerlerini benim sayfama gönderince o postu galiba bloke ettiler, o post gitti. Çok da güzel duygular yazmıştım postun altına.
Yasin?
<laughs> Bana gelmeden vurdu. Geldikten sonra hep el üstünde tuttu.
Oğlum özelimizi niye anlatıyorsun?
O da bir anıydı. Mesela bu ön yargımı Yasin'i tanıdıktan sonra kırdım. Başta sizin prodüksiyona söylemiştim. Dedim ki bu çocuktan herhalde ben çok çekeceğim. Ama tanıdım. Dedim ki yani adam gibi adam gerçekten. Güzel bir karakter. Onu tanıdığım için de çok mutluyum. Hop Barış'a geliyorum son olarak. Fazla konuştum. Barış, geçen gün de aynı şeyi söyledim. Seni yani öncesinde tanıyamadığım için gerçekten çok pişmanım. Başta bir tık daha soğuk davrandı. Belki karakteri öyle ki öyle. Daha temkinli. Bir anda sergilemiyor belki kendini. Daha temkinli durmaya çalışıyor. Gerçekten şu anda tanıdığım Barış mükemmel. Son 1,5 aydır tanıdığım Barış. Mükemmel bir Barış. Yani tek böyle kırıldığım şey en başından beri bu Barış'ı tanımak isterdim. Yani 4 ay boyunca bizim takıma geldiği 3 ay oluyor. 3 ay boyunca bu Barış'ı tanımak isterdim. Ondan yana biraz içim buruk. Onu da çok seviyorum. Genel olarak ben herkesi sevdim.
Peki son sorumda kendin için neler düşünüyorsun?
Yani dışarıdaki Can'la Survivor'ı yaşadıktan sonraki Can, hatta Cemal Can çok farklı. Gerçekten çok olgunlaştım. Zayıf noktalarımı güçlendirdiğimi düşünüyorum.
Yani garip. Burası çok garip. Gerçekten çok garip bir yer. Gerçekten hani dışarıdan anlatılmaz. Buraya gelip burayı yaşamanız gerekiyor. Belki şunu bile düşünüyorum. Belki siz bile Survivor'ı anlıyor değilsiniz. Yani belki de anlamıyorsunuz siz de Survivor'ı. Çünkü yaşamadınız ama görüyorsunuz ama hani görmeyle olacak bir şey değil bu. Hani belki de bizim hissettiğimiz duyguları tam olarak siz de alamıyorsunuz.
Olabilir.
Ben bunu da düşünüyorum bazen. Hani burayı yaşayan bilir sadece. O kadar.
Evet, her zaman da bunu da söylüyorum zaten. Bu yarışmadaki bütün yarışmacıları her zaman takdir etmişimdir. Çünkü benim işim şartları zorlaştırmak.
Evet.
Bunu iyi yapıyorum. O bir gerçek.
Çok iyi.
Ama siz de bu şartların üzerinden gelmesini çok iyi yapıyorsunuz. O yüzden iyi bir ikiliyiz yarışmacılarla her zaman. Bu arada evet, Cemal Can için hemen hatırlatıyoruz. Cemal Can için oy kullanmak istiyorsanız Cemal yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Bu arada toplu SMS'i bir kez daha hatırlatıyoruz. Evet, Berkan için oy kullanmak istiyorsanız Berkan yazıp 18.90'a, Cemal için Cemal yazıp 18.90'a, Nisa için Nisa yazıp 18.90'a, Elif için Elif yazıp 18.90'a, Sercan için Sercan yazıp 18.90'a, Evrim için Evrim yazıp 18.90'a, Yasin için Yasin yazıp 18.90'a ve Barış için Barış yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Evet, şimdi söz Nisa'da. Nisa, Berkan'la başlayalım.
Berkan çok temiz kalpli bir insandır. Pozitif enerjisiyle insanları pilini doldurabilecek bir insan. Ama bazen o kadar çok dolduruyor ki kendi pilini bitiriyor.
Bu da doğru.
Onu da gördük son günlerde. O yüzden biraz kendine o pili saklarsa çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Cemalcan çok iyi ve temiz kalpli bir insandır. Gerçekten yani belki o kadar iyi ve temiz kalpli insan ki başka insanları da öyle görür. Bu yüzden de belki bazen konuşmuyor ve bazı insanların kalbini kırmamak için içine atıyor ve o kendini yıpratıyor diye düşünüyorum. Kötü bir şey değil yani bu.
Hayır, ben anladım seni.
Sadece anladım. Elif hakkında, Elif'i fazla tanımıyorum. Çünkü sadece genelde, yok, hep Survivor'ın başından beri sadece rakibiz. Ama tanıdığım kadarıyla gerçekten kadın dediğim an Elif'i görürüm. Her zaman yani ya ben onu yersem ya o beni yerse hiçbir zaman böyle o öfkeyi görmedim. Yani her zaman Yani nasıl diyeyim?
Hep fair play.
Fair play, aynen. Fair play bir insan.
Teşekkür ederim.
Sercan hakkında o da aynı Elif gibi dışarıdan yani oyunlar hariç fazla tanımadığım bir insan. Ama nasıl diyeyim, çok zehir zekası var insanları manipüle etmek için. Belki futboldan geliyordur. Kötü bir şey değil bu yani, şey alma. Yani aynen öyle diyelim. Öyle kalsın. <laughs> Evrim hakkında Oscar alacak bir kadın.
Teşekkürler.
Yasin hakkında gerçekten Cemalcan'ın dediği gibi çok iyi bir insan. Dışarıdan görünmeyen tarafı bize açtı. En aç günlerde benimle yemeği paylaştı. Yemeğini yemedi ve bana vermişti. Bana gerektiği günlerde abilik, babalık yaptı. Cemalcan'a da yapmıştı. Ve artık o da Berkan gibi pilini bitirmişti. O yüzden belki oyunlarda o pilini başka bir yerde doldurmaya çalışıp o sinirli Yasin ortaya çıkıyordu. Ama yine de sinirli olduğu an sakin olduğunda yine o iyi insan Yasin geri dönmüştü.
Ve son olarak Barış.
Barış'ı gerçekten çözemedim. Başlarda hiç. Çünkü gerçekten sessiz bir karakterdi. O yüzden yani fazla bilmiyordum, tanımadım. Ama son günler daha az kişi kaldığımızda konuşmaya başladı bizimle. Ve evet, Barış gerçekten komik bir insan. <laughs> Ve bence küçüklüğünde veya ufaklığında kötü bir şey yaşanıp insanlardan korkmaya başlayıp ama burada insanları tanıdıktan sonra insanlara güven verebileceğini anladı. Ve bu yüzden biz bu gülen Barış'ın yüzünü görebildik.
Ve son olarak kendin.
Oh.
Yani burada şu an en küçük olduğum için belki en psikolojik <laughs> olarak böyle salıncakta gibi olan insan olabilirim. Üzgün günlerimde gerçekten üzgündüm. Mutlu günlerimde gerçekten mutluydum. Birini sevmediğim zaman söylemiyordum. İçime kapanıyordum. Son günler biraz konuşmaya başladım. <laughs> Ama yine de bence hiçbir zaman yalan söylemeyip doğruları söylemeye çalışıyordum.
Evet, teşekkür ediyorum ve hemen hatırlatıyorum. Nisa için kullanmak istiyorsanız Nisa yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Elif sıra sende ve hemen Berkan'la başlayabilirsin.
Berkan adaya ilk geldiğinde o kadar sevinçli ve mutluydum ki İstanbul'dan sanki kardeşim geldi demiştim. Hatta ona yüzüne de söylemiştim. İçi dışı biri olan bir çocuk. Çok temiz ve mutlu bir yüreğe sahip bir çocuk. Bunu etrafına da en iyi şekilde yansıtmaya çalışıyor. O yüzden böyle bir karakteri, böyle bir kardeşi tanıdığım için çok mutluyum. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Gerisi kampta. Cemal Can için çok büyük bir yeteneksin. Bunu az önce de konuşmuştuk seninle. Umarım bundan sonraki hayatında çok güzel şeyler seni bekleyecek. Hem sportif anlamda hem Survivor hayatında hem de müzik ve sanat anlamında çok güzel şeyler seni bekliyor. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim kuzum benim. Ay ne güzel ya.
Umarım becerebiliyorumdur anlatmayı.
Ay kurban olurum.
<laughs>
Sevgi sevgi demiştim.
Evet. Teletabi gibi sarılacağız birazdan galiba.
Nisa'ya geliyorum. Çok fazla bir arada vakit geçirmedik diğer arkadaşlarla ama karşıdan analiz ettiğim kadarıyla Survivor'a ilk geldiğimde ve Nisa'yı ilk gördüğümde Survivor'ın gizli yeteneklerinden biri olduğunu tüm takım arkadaşlarıma söylemiştim. O ilk defa duyuyor. Gerçekten o da duygularını hem üzüntüsünü hem sinirini dışa vuran, bunu çok iyi bir şekilde yaşayan bir kız. Aslında o buna zarar vermiyor. Bazı şeyleri ne kadar içine atmış görünse de. İyi ki de böyle yapıyor. Bence burada büyük bir şey başardı. Bu kadar küçük yaşına rağmen çok güzel adım attı. Çok dengesini çok bozdu. Çok gelgitler yaşadı. Ama bu Survivor'ı başardığını düşünüyorum. Sercan'a geleceğim. Sercan, Ersin abiden sonra bana yoldaşlık eden, Survivor hayatımda yoldaşlık eden arkadaşlarımdan bir tanesi. Sercan'ı Tanımanız lazım. Sercan'ı anlayabilen yaşayabilir. Gerçekten çok düzgün bir karaktere sahip bir çocuk. Onu tanıdığım için, onun kalbine dokunduğum için çok mutluyum ve çok şanslı hissediyorum kendimi. Çok sahiplenici bir yapısı var. Bazı durumlarda kendisiyle hiç alakası olmayan konularda bile arkadaşları için elini taşın altına koyabilen ve bu cesareti gösteren bir çocuk. Survivor'da çok iyi bir karaktere sahip olduğunu düşünüyorum. O da birçok şeyi başardı. Öncelikle zaten kalbimi aldı. Zaten birçok şeyi başardı. Evrim'e geleceğim. Evrim'le ilgili onu da çok az tanıyorum. Ama karşıdan gördüğüm kadarıyla aynı yaştayız. Gerçekten onun da çok güzel bir yüreğe sahip olduğunu düşünüyorum. Ama Survivor şartları, Survivor'da yaşadıklarımız gerçekten bazı şeyleri değiştiriyor olabilir. Herkes burayı farklı yaşıyor olabilir. O da belki de hırsının kurbanı olduğu diyebilirim. Çünkü bazı onaylamadığım birçok hareketi oldu. Ama dediğim gibi buradaki hayat şartları belki de onu oraya getirdi. Böyle yürümek istedi. Ona da her şekilde saygı duyuyorum. Ama yüreğinin güzelliğinden de emin olduğum arkadaşlarımdan bir tanesi. Kadın olarak da bu zor şartlara iyi göğüs gerdi. Yavaş yavaş hızlandı, bana da yetişmeye başladı. Yasin'e geleceğim. Yasin terazi dengesi çok iyi olan bir çocuk. Gerçekten bir pirinç tanesini bile herkese bölüştürebilen çok babacan bir yüreğe sahip olduğunu düşünüyorum. Onun da ince bir tarafı var. Onu görmeniz lazım, onu yaşamanız lazım yani. Burada zorlandığım bir dönem olmuştu. Adalar birleşmişti. Bana oradan çıkmanın yoluyla alakalı birkaç şeyden bahsetti ve buna
Sen ince tarafı dedin değil mi?
çizgi, ince çizgi.
Bir insan çok incesin dersin ya. Ben öyle anladım. İnce bir çizgi varmış, ince.
Evet.
Ha, tamam. Yo yo şimdi anladım. Ben de çünkü hani doğru anlamam lazım ya.
Tamam. O hırçın ve sert yapılı Yasin'in bir de güzel bir kalbi var, güzel bir tarafı var. Onu görmeniz için onu yaşamanız gerekiyor. Onunla birlikte vakit geçirmeniz gerekiyor. O zor zamanlarımda bana bir konuşması olmuştu. Gerçekten oradan çıkmamı sağlayan etkili konuşmalarından bir tanesi oldu. Onu tanıdığım için gerçekten çok mutlu ve şanslı hissediyorum kendimi. Barış'a gelecek olursak, Barış'ın da bende her zaman yeri ayrıdır. Çünkü adada ilk arkadaşlar arasında problem yaşanmaya başladığında bir konuşma yapmıştık takım olarak. Ve her zaman onlara da şunu söylemiştim. Her zaman empati yapmaya çalıştım. Onun farklı bir tarafı var demiştim. Çocukluğunda, geçmişinde bazı şeyleri zor geçirmiş olabilir. Burada onu tam olarak yansıtamıyor olabilir. Gerçekten kalbini güvendiği insanlara emanet ettiren bir tarafı olduğunu düşünüyorum.
Güvendiği kişilerde çok güzel gösteren bir yanı var. O yüzden ben Barış'ı tanıdığım için çok şanslı ve mutluyum. O da burada çok güzel izler bıraktı, çok güzel hikayeler bıraktı. Çok da güzel ilerliyor. Böyle devam etmesini ve bundan sonraki hayatında da ona güzel şeyleri beklediğini düşünüyorum, ümit ediyorum. Barış'ı da iyi ki tanıdım.
Ve son olarak da kendin hakkında neler söyleyeceksin?
Burası çok zor, gerçekten çok zor. Yani 15 yıldır koşuyorum. Koştuğum mesafeyi hesaplasanız belki dünyanın etrafını bir tur atacak kadar mesafededir. Orada yaşadığım zorluklar evet zamanında zorladı ama hiçbir şey Survivor kadar beni zorlamadı. Burada da güçlü ve ayakta kalmayı başardığımı düşünüyorum. İyi işler yaptığımı düşünüyorum. Örnek olduğumu düşünüyorum. Arkadaşlarımın kalbini hiçbir şekilde kırmamaya çalıştım. Bunu da başardığımı düşünüyorum. O yüzden her şey benim için iyi gidiyor. Mutluyum. Benden bu kadar. Teşekkür ederim.